Şurayla siliyormuş gibi yapayım da bari buraya siliyormuş gibi yapayım. Sonra çalışıyormuş sansınlar beni enayiler. Ben burada silmiyorum aslında, hiçbir şey yapmıyorum.
Abi sen neyi temizliyorsun?
Kardeşim ya yaprak vardı, ben o yaprakları aldım.
Yaprakları nereye topluyorsun abi?
İşte onları sen göremezsin. Burayı temizliyorum şu anda, sen anlamazsın. Sen benim işime karışma. Git kendi işinle uğraş. Sen benim işime karışamazsın. Sen kimsin de benim işime...
Allah'ım ya Rabbim ya. Ulan yazık günah, öyle olduğu yerde duruyor, sağa sola süpürgeyi vuruyor, sonra işimi yaptım diyor ya. Arkadaşlar çiçekler ne kadar güzel kokuyor ya. Alıyor musunuz kokuyu ya? Burası Çiçek Abbas'ın mekanı bizim. Çiçek Abbas'ın bir arabası varmış, antika bir araba. Onun anahtarını alıp gideceğiz şimdi, İstanbul'a doğru yola çıkacağız. Arabayı yaptırmak istiyormuş. Şu anda işleri yoğun olduğu için beni çağırdı. Anahtarları aldım kardeşim, şimdi gidiyorum. Arabası ne çok merak ettim. Efsane bir araba, sakın ona zarar verme falan dedi de. Yani ne acaba, kırmızıymış rengi. Şu gözüken araba galiba onun arabası. Çok merak ettim ya. Ulan kırmızı yoksa market arabası mı? Bak bunlar da kırmızı kardeşim. Bunları alıp böyle konvoy halinde gitsek mi ya? Böyle atlarız içine, bineriz. Sonra vın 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 gideriz böyle, çok zevkli olur. Neyse inelim. Şimdi bizi alıp içeriye atmasınlar deli diye. Ama bir de deliler hastanesinde kalmak istemiyorum kardeşim. Zaten yeterince delilerle uğraşıyoruz. Bir de orada uğra. Oha çok güzel lan bu. Arkadaşlar Dominic Toretto oluyoruz bugün. Barrakuda'mız var. Yalnız ben bu arabayı buradan nasıl çıkartacağım kardeşim? Kocaman araba zaten. Şuraya bak, tam bir arabalık yere sokmuş arabasını. Neyse bir şekilde çıkartırız çıkartmayı. Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Ay maşallah. Lan bizim tamircide acaba bunun modifiye parçaları var mıdır? Uf, ses sistemleri falan da var lan. Bu ne böyle? Araba bayağı iyi arkadaşlar. Anladığım kadarıyla şöyle bir çalıştıralım. Oha o ne oldu lan öyle? Bir dakika bir dakika bir saniye, stop et. Oo o ne öyle? Arkadaşlar bilen varsa yorumlara yazabilir mi acaba? Bu araba bayağı teknolojik lan. Aynaya bakar mısınız? Aynalar burada. Burada ayna yok. Lan eski meski ama daha teknolojik kardeşim. Bak kontağı açtım. Anahtarı içeriye soktu. Start stop. Lan kaç model arabasın sen? Oğlum bu yeni herhalde. 2016 falan olması lazım bu. Baksanıza şunun teknolojisine. Antika değil kardeşim. Bu direkt makina kardeşim. Makina. Sen makinasın makina. Oğlum çok fazla sesi çıkıyor bu arabanın lan. Kükrüyor bu. Bakın ayının neden burada olduğunu şimdi anladım. İyi dinleyin şimdi bakın. Gördünüz mü? Aynı ses arkadaşlar. Arabada ayı gibi olduğu için Çiçek Abbas bu espriden anlıyor kardeşim ya. Lan bu market arabasını buraya kim koydu kardeşim ya? Bir dakika ya kardeşim, uğraştırmayın bizi şöyle işlerle ya. Kardeşim bu araba niye burada tek başına duruyor? Bu sarı arabanın sahibi kim? Alsın şunu şuradan, ayıp günah ya. Lan kaputu açmışız yanlışlıkla. Yalnız kaputu açmışken de bakalım ya burada ne var böyle ya. Maşallah maşallah. Bağır. Ay maşallah. Aa, sen mi güçlüsün ben mi güçlüyüm lan, bana bağırma lan. Arkadaşlar arabayla kavga ettikten sonra binebiliriz artık, yola çıkalım yavaştan şöyle. Şu kapıyı kapatalım şöyle.
O sesler arkamdan canavar mı geliyor? Ne biçim bir sestir bu kardeşim? Oha arabaya bakar mısın? O nasıl bir araba lan maşallah lan. Oo. Ben de burayı temizliyor gibi yapmaya devam edeyim de bari. Enayiler beni iş yapıyor sansın burada. Gerizekalılar.
Arkadaşlar manyak bir araba aldık bugün. Yani daha önce hayatımda hiç böyle bir şey kullanmadım ya. Ulan vuracağız şimdi, dur. Abbas'a sözümüz var, bugün düzgün gitmeye çalışacağım. Arabanın içinde o kadar çok gürültü var ki ben kendimi duyamaz oldum. Siz beni duyuyorsanız yorumlarda duyduğunuzu yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben çünkü kimseyi duyamıyorum. Kendimi de duyamıyorum. Çok yüksek gürültü altına gidiyorum.
Arabadan indikten sonra sağır olmazsam iyidir arkadaşlar. Lan ayı arkasını döndü, yolu izliyor kardeşim. Bak bak ayıya bak, helal olsun. Camı kapatıyorum, çok gürültü var arkadaşlar. Bu nedir böyle ya? Yani araba güzel, sesli, tamam iyi hoş da yani böyle kullanmaktan keyif almazsın ya. Yalıtımla yaptıralım bu arabaya gitmişken kardeşim. Önüme ne atlıyorsun lan davar? Neyse biz hayat miksimizi açalım da birazcık kopalım kardeşim. Tabi radyo duyabilirsek ya, o kadar ses sistemini boşuna döşememiş adam. Adamın bir bildiği var kardeşim ya. Arabanın yani o kadar motoru bağırıyor ki gitmiş kendine sağlam kaliteli bir ses sistemi almış anladığım kadarıyla. Aracın yol tutuşu bu arada çok iyi arkadaşlar. 4 vitesli bir arabamız var. 4'ten ilerisi yok galiba. Hemen bakıyoruz böyle. Evet gördüğünüz gibi. Arabada 140 ibre var. Biz şu anda 175 ile gidiyoruz. Lan yanlış yere girdik. Ankara'nın sokaklarından geçecektik lan. İlk defa buradan doğru yoldan geçiyorum arkadaşlar. Normalde hep terse girerdim. Bugün ilk defa doğru yola girdim. Şöyle birazcık cadde arasında bağırtalım.
Ona lan öyle arabanın motoru ne biçim bağırıyor? May maşallah, o nasıl araba lan? Oo, arabaya bakar mısın hayatım? Çok güzel araba.
Oo, arabaya bak kardeşim ya. Ulan gelen geçen bize bakıyor lan. Ben bu arabayı geri vermesem mi ne yapsam, herkes bize hayran kalıyor kardeşim.
Zibidi o arabayı bağırtma sokak arasında zibidi seni.
Lan bu da bağırıyor, bize kızdı arkadaşlar ya. Normalde müzik sesimize kızarlardı. Şimdi de arabamızın sesine kısıyorlar. Kısıyorlar ne lan? Kızıyorlar. Tabi bize kızıyorlar diye biz sesimizi kısacak mıyız kardeşim? Tabii ki hayır. Ver müziğin, makaslara devam kardeşim. Barakudamızda makaslara devam. Açılın kardeşim, bir bela geliyor. Sana kırmızı çok yakışıyor. Belki birazcık bozuldun. Allah! Vallahi iyi geçtik ha. Yavaş lan yavaş, yavaş git biraz. Ayı bize kızıyor ya. Ne bağırıyorsun lan ayı gibi? Gerizekalı ayıyım zaten ben. Doğru, pardon, özür dilerim. Ya sen öyle sol şeritte hızlı gittiğini sanırsın. Barracuda gelir yanından gayış gibi geçer, sonra anlarsın hızının yavaşlığını kardeşim. Hadi yallah. Hadi biz böyle sağdan geçiyoruz kardeşim. Biz sizi sağlıyoruz. Biz insanların sağlamasını yapıyoruz kardeşim. O yüzden böyle gidiyoruz biz. Biraz da sollamasını yapalım. Gördüğünüz gibi bu sefer de sollamaya çıktık. Lan burada gişelerde bariyer var lan. Aman aman aman. Biraz sürttük ama iyi kurtardık bence. Önüme ne çıkıyor mal? Geri zekalı senin ben kullanacağın tırın.
Allah aynaya bakmadım, kusura bakma yeğenim.
Senin yeğenini de seni de olmayan beynini de kullandığın tırın direksiyonunu üreten firmayı da ona yapmayacağım, vazgeçtim. Scania'yı seviyorum kardeşim ya. Biraz dikkatli kullan lan, arabaya zarar verme. Sen de sus lan, çok biliyorsan gelsen kullan ayı. Ulan Allah Allah Allah, ne yapıyoruz, ne oluyor lan hey? Kavşaktan dümdüz geçmeyen de ne bileyim ya. Bu arada arabanın aynalarının burada olması gerçekten kötü kardeşim. Yani makas atarken buraya mı bakacağım ben ya? Şuraya bakmak varken buraya mı bakayım yani? Hani teknolojik bir şey yapalım demişler de içine etmişler ya. Çiçek Abbas'ı arayayım ben, bunu da düzelttirmek isterdim yani. Çiçek Abbas'ın keko arabası kardeşim bu, başka bir şey değil. Polis amca çekil, canavar geliyor abi, çekil. Abi çıksana ya, canavar geliyor diyorum sana ya, canavar ya. Arabanın gidişe bak.
Harbiden böyle gidiyor abi. Kardeşim çiçekçi de olsan araban fena olabiliyormuş demek ki. Yolda görseler çiçekçi deyip dalga geçerler ama adamın bindiği arabaya bak be kardeşim. Şuradan geçer miyiz? Tabii ki de geçeriz kardeşim ya. Bu da soru mu ya?
Pavşak hadi gazla biraz daha gazla. Oyna ayıcık oyna. Woohoo! Dik oyna dik oyna dik oyna. Hala ayı bile dik oynatan hayat bize neler yapmaz be kardeşim be. Karadeniz'in enerjisini aldı araba tabii, yerinde duramıyor görüyorsunuz arkadaşlar. Karadeniz enerjisi böyle bir şey ya. Ayı bile yerinde duramıyor. Şu ayıya bakar mısınız ya? Of, tünelle bir bağırttıralım şu arabayı da bir görsünler ya. Bağır aslanım bağır aslanım. Allah önüme kırma lan, ne yapıyor?
Çok iyi geçtik la. Az daha bağırtalım kardeşim.
Oğlum biz geldik ayol. Yavaş lan yavaş.
Ulan zaten araba da ayı gibi, sen de ayı gibisin.
Ben zaten ayıyım oğlum.
Unutuyorum onu, kusura bakma. Neyse Karadeniz müziklerimize devam edelim biz. Şuradan geçer mi? O yok. Oha!
Ben bu araba az önce bize dönüktü, şimdi totosu bize dönük. Bu araba nasıl yön değiştirdi lan acaba? Allah Allah. Kardeşim sen analizlere devam et, boş ver arabayı ya. Tamam, 5 paket burada uyuşturucu almışlar. 2 pakette kokain çıktığına göre biz bunları tutuklasak mı ne yapsak?
Adamlar işlerini o kadar aşkla yapıyorlar ki bizim çarptığımızın farkında bile değiller. Şuradan kaçalım biz kardeşim. Bu sefer de sağ tarafı doldurmuşlar ya. Bu ne böyle ya? Arkadaşlar otobüs arıza yapmış da ben otobüsü itekliyorum kenarıya kadar. Şimşek McQueen Dinoco'yu itekliyor hatta. <laughs> Tam aynı sahne bu arada. Bitiş çizgisini geçirttirdik, devam. Belki bir şimşek değildik ama biz de çok çaktık be kardeşim. Azıcık bu kameradan makas atalım kardeşim. İstanbul'a yaklaşmışken hayat mixi veriyoruz hemen kardeşim. Hayat mix farkıyla makaslara devam. Oturmaya mı geldik ayol? Salla. Bir gün geçecek geçecektir dünya. Hadi olsa salla. Kıvır dertleri salla. Salla dertleri salla. La önüme gelme, önüme gelme. Çekil lan önümden. Ayıya bak ya, benim camımı kapatıyor ya. Ben yolu görmezsem nasıl gideceğim? Ayı.
Ben de dayanamıyorum, yavaş git biraz ya.
Of makas aralarına bak. Of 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 kardeşim, bu ne güzellik böyle. Lan bir an önce şu arabayı modifiye etmek istiyorum kardeşim ya. Açın yolu, açın yolu, alo. Araba 4 vites, ilk 3 viteste çok bir şey yok. 3. vitesten sonra bir açılıyor var ya. Tam bir fırlama gibi diyor ondan sonra ya. Allah kayma kayma kayma. Aman Allah'ım nereye gidiyorum? La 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 la. En solu burada kaza var galiba. Boş ver bunları. Gişelerden en sağdan geç kardeşim. Mükemmelsin. Adamın dibisin lan sen. Bak az önce trafik vardı, artık yok. Neden? Çünkü makas attık kardeşim. Gerçekten İstanbul böyle bu arada. Hani gereksiz bir trafik oluyor. 2-3 makas attıktan sonra önünüz bomboş oluyor arkadaşlar. Sıkışık trafik de olabiliyor. Ona yapacak bir şey yok, haberiniz olsun. Sakın sıkışık trafikte gidip makas atmaya çalışmayın. Naneyi yersiniz. Dön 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 dön, kayma, dön, kay kay kay, dönme, kay lan düz. Allah adamı uçurduk galiba Bizim çarptığımız adam
lan orada bir saniye. aa orada bak piknik yapıyor, gördün mü? Allah razı olsun kardeşim ya, ben de pikniğe gidecektim zaten.
Adam sayemizde piknik yapıyor arkadaşım.
Lan bana ne oldu lan, karavanın içine girdim, Allah Allah. Bu ne kardeşim böyle, karavanın içi de güzelmiş ha maşallah.
Bir dakika, yolu uzatmaya gerek yok. Zaten yeterince mazotu bitirdik arkadaşlar. Şöyle tak geri vitese. Bu araba yüksekti zaten. Yeterince mazotu harcadık Bence artık yolu daha fazla uzatmayalım. Kestirmeden gelelim şu tamirhaneye de arabayı modifiye edelim be kardeşim. Ama yalnız araba çok iyiydi, çok keyifliydi arkadaşlar ya. Evet şöyle bakıyoruz hemen neler ekleyebiliyoruz. Oo bak böyle fena olmadı ha. Arabayı siyah yapabiliriz. Onu beğendim. Dominic Toretto olalım abi. Dominic Toretto boş verin siz. Uy kardeşim efsane oldu arabayı böyle simsiyah yapınca. Bu olsun. Jantları değiştirelim abi. Neler var? Kırmızı şekilli jantlar takalım abi. Ben arka tarafa da kırmızı istiyorum varsa. Yok mu abi? Abi niye böyle yaptınız ki? Kırmızı istiyorum ha. Böyle abi çok güzel. Aracı basmıştık değil mi abi? Tamam, arabayı da bastıysak ben çıkabilirim tamirhaneden. Allah razı olsun, çok güzel oldu. Aracımızın son hali görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, efsane bir modifiye yaptık arabaya. Ulan ne oldu lan, araba evrim geçirdi lan. Bu arada Çiçek Abbas görünce çok mutlu olacak arkadaşlar arabasını. Bayağı efsane olduğunu düşünüyorum. Videomuzun burada yavaş yavaş sonuna gelelim. Videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.